Abdullah İbn Umar İbn el-Hattab radıyallahu anhuma'dan yapılan rivayette o şöyle dedi. Ahaze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bimenkibeyye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim omuzlarımı tuttu. Yani karşısına geçmiş. <clears throat> Bir büyüğün küçüğüne nasihat ederken, ona vasiyet ederken, ona mühim bir şeyi söylerken yaptığı gibi, bir babanın oğluna önemli bir şeyi haber vereceği zaman yaptığı gibi ellerini omuzlarından tuttu. Fekale ve şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın omuzlarını tuttu. O günlerde İbn Ömer radıyallahu anhuma 10'lu yaşlarında. Yani 10, 11, 12 bu yaşlarda. Küçük bir çocuk. Ama Efendimiz aleyhissalatu vesselam ondaki kabiliyeti bildiğinden demek ki ona birazdan zikri gelecek büyük vasiyeti, büyük nasihati yaptı. Bu sadece onun için söylenmiş bir şey değildir. Birazdan duyacağınız sözler, duyacağınız vasiyet, nasihat, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bize bütün ümmete yaptığı büyük bir nasihattir, vasiyettir. Bunun da ötesinde bütün nebilerin kavimlerine geldikleri zaman onları çağırdığı en önemli iki meseleden ikincisinin hakikatini beyan etmek içindir. Bütün nebiler, bütün rasuller insanları Allah'a iman etmeye ve ona ibadet etmeye çağırdılar. Bunun yanında bütün rasuller, bütün nebiler insanları ahirete iman etmeye, yani bu dünyanın fani olduğunu onlara anlatmaya devam ettiler. Dinleyeceğimiz nasihat bu ikinci büyük esasla alakalı. Yani bu İbn Ömer'e has bir şey değil. Onun zatında hepimizin ilgilenmesi gereken ahirete yakın etmeyle ilgili, dünyada kişinin emelini, ümitlerini uzak tutmama ile ilgili, dünyanın fani olduğunu bilme, dünyadan yüz çevirme, dünyaya karşı zahit olma, ölümü anma ile ilgili çok büyük bir kaidedir, büyük bir temel esastır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İbn Umer radıyallahu anhuma'nın omuzlarını tuttu ve ona şöyle dedi. Kun fid dünya, dünyada ol. Keenneke garibun, bir garipmişsin gibi ol. Dünyada bir garipmişsin gibi ol. Gurbette imişsin gibi ol. Garip olan, gurbette olan kişi, hepinizin malumu, kendi beldesinde, memleketinde yaşamayan, memleketinde olmayan, kısa veya uzun bir haceti için yabancı olduğu, garip olduğu bir yere gurbete gitmesi, orada işlerini alelacele tamamlayıp bir an önce kendi memleketine, kendi beledine dönme arzusunda olan kişiye denilir. Orayı kendine yurt edinmez, oradaki insanların edinmeye, kazanmaya çalıştığı işleri edinmek ve kazanmak onun umurunda değildir. İnsanlar bir alemde, insanlar bir dertte, bir sıkıntıda, o kendisi başka bir alemde, başka bir sıkıntıdadır. Uğraşır, çabalar, didinir ama alnının çatına koyduğu şey bir an önce işlerini halledip esas memleketine geri dönmektir. İşte bu gurbetçinin vasfı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sen de dünyada bir gurbetçi imişsin gibi ol. Hakikatte zaten bu dünyada bir gurbetçisin. Burası senin istikrar edeceğin, karar kılacağın, daimi ikamet edeceğin adresin, ikametgahın değil. Buraya bazı mühimmeleri yerine getirmek üzere gönderildin. Çok kısa bir zamanda vaktin dolup bu gurbetçilik hayatından asıl memleketine, darul karara, gerçek hayatını yaşamaya döneceksin. İnsanların burayı yurt edinmiş olmaları seni aldatmasın. Onlar burada ebediyen kalacaklarmış gibi gece gündüz çalışırken, buradan hiç gitmeyecekmiş gibi bu dünyaya yatırım yaparken sen onların arasında gurbete gitmiş, işlerini alelacele tamamlayıp gerçek yurduna dönecek insan mesabesinde ol. Kun fid dünya keenneke garibun. Dünyada bir gurbetçi gibi ol. Bir garip gibi ol. Sonra diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ev'un anlamı normalde veya demek. Veyahut da, ama şarihlerden bazılarının söylediği gibi burada ki veya bir şüpheden veya bir muhayyerlikten dolayı söylenmemiş.
Buradaki teşkik veya tahyir veyası değil. Buradaki hatta manasına gelen, bilakis manasına gelen veya. Yani şöyle diyeceğiz. Dünyada bir gurbetçi imişsin gibi, hatta onu da bırak. Abiru sebilin, bir yolcu imişsin gibi ol. Dünyada bir gurbetçi imişsin gibi, hatta ve hatta bir yolcu imişsin gibi ol. Yolcunun durumu gurbetçinin durumundan biraz daha ileride. Çünkü gurbetçi orayı kendine karar edinmediği halde bir müddet orada kalmak için kendine bazı hazırlıklar yapar. Kalacağı bir seken kendine ayarlar, tertip eder. Orada yaşamını idame ettirmesi için bazı tedbirler alır. Az bir müddet de olsa orada mekan tutar, orada ikame eder. Ancak yolcu, abiru sebil, o ilerlemekte olan, gitmekte olan sefer halinde bir kimsedir. Bunun yolculuk esnasında uğradığı yerlere ihtimam etmemesi, itibar etmemesi gurbetçinin halinden daha mübalağalıdır. İfade edebildim mi? Gurbetçi işlerini yoluna koymak için bir müddet orada kalacağından dolayı kendine bir yer edinir, bir yurt edinir, bazı ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Ancak yolcu, seyir halinde, hareket halinde olan kişi bunlara bile vakit ayırmaz. Onun derdi, tasası, hemmi gayreti varacağı menzile bir an önce ulaşmaktır. Yolda gördüğü güzellikler, manzaralar dahi onu cezbetmez. Bir an önce evine, gerçek memleketine, gerçek yaşamına kavuşmak için seyrederken yolda gördüğü küçük manzaralara bile takılamaz. Bu esnada, yolculuk esnasında hedefi bir yere ulaşmak olduğu için yanına bu yolculuk esnasında kendine yetecek kadardan fazlasını da almamaya gayret eder. Çünkü yanına aldığı her bir ziyade yük yol boyunca onun ayağına dolanan birer sıkıntı haline gelir. Yolculuk esnasında insanlar çok ihtiyaç duydukları şeyleri bile ne yapmıyorlar yanlarına? Almazlar ki ayağına yolda dolanmasın diye. Sadece yolda kendisine yetecek olanı, kendisine kifayet edecek kadar olanını alır. İşte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade ediyor. Dünyada bir gurbetçiymişsin gibi. Hatta hatta bırak gurbetçi olmayı. Dünyada bir yolcu imişsin gibi ol.
Hareket halindesin, seyir halindesin. Konaklamaya göz dikme. Yolda uğradığın güzelliklerle meşgul olup esas varacağın hedefini, menzilini unutma. Yol boyunca da ayağına dolanacak, seni yolda sıkıntıya sokacak şeyleri de cebine, heybene doldurmaya çalışıp bunları başına bela etme. Sana lazım olan şey nedir? Yolculukta ne ile karnını doyuracaksın, ne ile giyineceksin, ne ile kifayetin tamam olacaksa onlarla yetin, onlarla iktifa et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözleri kardeşlerim, kişinin emelini uzun tutmaması hususunda, dünyaya zahit olması hususunda, dünya malına değer vermemesi hususunda, gözünü ahirete dikmesi, dünyaya iltifat, itibar etmemesi hususunda bir kaidedir. Temel bir prensiptir. Hakikatte kişi ahirete olan imanını kemale erdirdikçe bu duygular zaten kendiliğinden yerleşir. Bunları tahsil etmek için ziyade bir çabayla uğraşmaya lüzum ve ihtiyaç görmez. Ahirete iman ettikçe, bu imanında yakin mertebelerini kat ettikçe, dünyanın zevali hakkında, dünyanın faniliği hakkında kesin bir kanaat sahibi olmaya devam ettikçe zaten dünya kendi gözünde küçülür, küçülür, değersiz, kıymetsiz, kendisine bu sülûkunda, bu seyrinde ayağına dolanan bir bağ olarak görür. Ahirete olan yakinin artması için Allah Tebareke ve Teala'nın ayetlerini okumalıyız. Rabbimizin bize gönderdiği mübarek kelamının, Kur'an'ın her sayfası bu dünyanın fena bulacağı ile ahiretin ise ebedi karar yurdu, ebedi istikrar yurdu, ebedi ikametgah olacağı hakkındadır. Bunlara iman ediyoruz. Dünyanın fani olduğunu, dünyanın zail olduğunu, kimseye kalmayacağını ise bütün insanların her gün tecrübe ederek yaşadığı, bildiği kat'i bilgiyle biliyoruz. Dünyadaki en kat'i ilim, en kat'i bilgi, kimsenin itiraz edemeyeceği en büyük hakikat buranın fani olduğudur. Ölümlü olduğumuzdur. Burada ebediyen kalamayacağımızdır. Ama gelin görün ki nasıl oluyorsa bu en kat'i bilgi, bu en büyük hakikat Bedenlerimizdeki, zihinlerimizdeki, kalplerimizdeki en büyük gafletle üzeri örtülebiliyor. Öleceğimizi hiç hatırımıza getirmiyoruz. Bazı münasebetlerle ölüm gözümüzün içine kendini soksa da onu aklımızdan başka meşguliyetlerle def etmeye çalışıyoruz. Hiç ölmeyecekmişiz gibi davranıyoruz. Böyle yaşıyoruz, böyle itikad ediyoruz. Halbuki bu en büyük hakikat. Buna itirazı olan var mı? Dünyanın fani olmasına itirazı olan var mı? Bu gerçeği, bu hakikati ölüm her gün kendisi bizim gözümüze sokmuyor. Allah Tebareke ve Teala üstümüzdeki bu gafleti kaldırsın. Ahiretin gerçek ikametgah olduğuna dair yakinimizi arttırsın. Bu dünyanın faniliğini anlamak hususunda, kavramak hususunda kalplerimize basiret, derinlik versin. Eğer böyle olursa bu dünyada bir gurbetçi gibi değil bir gurbetçi, bu dünyada bir yolcu gibi oluruz. Dünyayı tamamen terk etme çağrısı değildir elbette bu. Yolculuk esnasında neye ihtiyacın varsa bunu yanına alacaksın. Ne kadar sana kifayet ediyorsa onunla iktifa edeceksin. Ama bundan başkasına hırs etmek, kendini paralamak, ömrünü harcamak, geceni gündüzünü bu işe katmak, kalbinin sevincini buraya bağlamak, gece uyurken dünyanın tasasıyla uyuyup sabah uyanırken kazanacağın, kaybedeceğin dünyanın hemmiyle, gammıyla uyanmak, hakikatte ahirete iman eden, ölümün de dünyanın fenasının da en büyük hakikat olduğunu bilen akillerin yapacağı bir iş değildir. Biz bu yakini hem Allah'ın ayetlerini okuyup hem dünyanın fenalığı hakkında tefekkür ederek anlamaya, kavramaya çalışacağız kardeşlerim. Böyle olursa o zühd, o dünyadan rağbetsizlik ve o emeli uzun tutmama kendiliğinden yerleşecek. Bunun yanında biz de kendi kendimize gayret gösterip tezehhüt ederek, yani zahit olmaya çalışarak, dünyaya değer vermemeye çalışarak, aslında sevgisi kalbimizde olduğu halde, içimizde ona karşı kuvvetli bir rağbet, istek bulduğumuz halde kendi kendimize temrin yapıp, idman yapıp, kendimizi zorlayarak ona karşı zahit olmaya gayret göstereceğiz. Ahirete iman bu demektir. Allah'a iman kişiyi ona taptırır. Ahirete iman kişiyi dünyayı terk ettirir. Dünya lezzetleri o kişinin gözünde ahirete iman etmeyle birlikte hiçbir şey haline gelir. Çünkü kardeşlerim, vallahi hepimiz bunu tadıyoruz, biliyoruz, yaşıyoruz. Fani olanın hakikatte bir lezzeti yoktur. Lezzet gibi görünen şey kaybetme korkusuyla, kaybetme ile, iftirak ile, ayrılık ile aslında bizim kalplerimize verdiği sururdan, lezzetten, mutluluktan daha fazla ızdırap ve elem vermektedir.
Bir düşünelim, lezzetlerin en yoğun olduğu, en doruğa çıktığı anlarda bile birazdan onun bitecek olması, onun elimizden gidecek olmasının kaygısını taşıyoruz. Ağzımızın tadı kaçıyor, lezzet diye bir şey kalmıyor. Hakikatte bu dünya budur. Ali radıyallahu anhu'ya sormuşlar, dünyayı bize tarif et diye. Demiş ki kısa mı tarif edeyim, uzun mu tarif edeyim? Demişler ki kısa tarif et. Demiş ki helali hesaptır, haramı azaptır. Dünya malının helali hesaptır. Yediğin her bir lokmanın, içtiğin her yudum suyun, gölgelendiğin serin gölgeliğin hesabını Allah'a vereceksin. O gün sorulacağın nimetler içerisindedir bu en gözüne görünmeyen küçük şeyler. Helal, haramı da zaten azaptır. Allah Tebareke ve Teala bana size yakın nasip etsin. Bütün nebiler kavimlerini buna çağırdılar, buna davet ettiler. Dediler ki, ya kavmi innema hâzihil hayâtud dünya metâ. Ey kavmim, bu dünya hayatı bir metadan ibarettir. Bir zevktir, eğlencedir, geçici maldır. Ve innel âhirete hiye dârul karar. Gerçek karar yurdu, istikrar edeceğiniz gerçek vatanınız ahiret yurdudur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük hakikati tavsiye ediyor. Kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebil. Dünyada sanki gurbetçi imişsin gibi veyahut da bir yolcu imişsin gibi ol. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendisi böyle yaşadı. Onun büyük sahabeleri de böyle yaşadılar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki, Mali velid dünya. Dünyadan bana ne? Dünya benim ne umurumda olur? Benimle dünyanın meseli bir ağaç altında gölgelenen kimsenin meseli gibidir. Birazdan orada gölgelenecek, dinlenecek, biraz sonra kalkıp menziline doğru hareketine, seyrine devam edecek. Dünya budur kardeşlerim. Allah Tebareke ve Teala bana size anlamayı nasip etsin. Ve kâne İbn Umar radıyallahu anhuma yekul. İbn Umar radıyallahu anhuma da şöyle derdi. Okuduğumuz sözlerin buraya kadarki kısmı Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözü. Buradan sonra gelen İbn Umar radıyallahu anhuma'nın sözü. Bunlara mevkuf deniliyor. Eğer hadisi eseri sahabi söylüyorsa, onun sözünden, onun kelamından rivayet ediliyorsa bunlara mevkuf haberler, mevkuf rivayetler deniliyor. Bu okuyacağımız rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin o tavsiyesini almış, fıkh etmiş, bizim biraz daha anlayacağımız bir hale getirmiş olan bu büyük sahabinin sözleri. Derdi ki, İzâ emseyte felâ tentazir sabah. Akşamladığın zaman sabahı bekleme.
Akşama kavuştuğun zaman gözünü sabaha dikme. Sabaha varıp varamayacağın belli değildir. Neye ihtiyacın varsa, ne elde etmek istiyorsan, ihtiyacın olan salih amel ne ise yetiştiğin, kavuştuğun o anda onu tahsil etmeye çalış. O andan sonrasının hiçbir türlü garantisi yok. Akşamladığın zaman sabahı bekleme. Sabaha gözünü dikme. Yarın olsun, hayır olsun, yarın olsun şöyle yaparım deme. Çünkü Nebi'den neyi öğrendi? Emelini kısa tutmasın. Sabahı bile bekleme. Ve izâ asbahte felâ tentaziril mesâ. Sabahladığın zaman da akşamı bekleme. Akşama kavuşacağını umma. Akşamlayan nice kimselerin sabaha gözlerini açamadıklarını, sabaha gözlerini açıp uyanan nice kimselerin akşamları evlerine dönemediklerini her gün gözlerimizle görüyoruz. Salih ameller için ahiret azığını ahirette kullanacağın heybeni doldurmak için olduğun anı değerlendir. Emelin uzun olmasın. Anın kıymetini bil. Hayatın kıymetini bil. Sağlığın, sıhhatin kıymetini bil. Zenginliğinin kıymetini bil. Gençliğinin kıymetini bil. Meşgul olmayışının, boş vaktin olmasının kıymetini bil. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki insanların çoğu şu iki meselede aldanmıştırlar. Bunlar sağlık ve boş vakittir. Hastalandığın zaman sağlıklıyken yapabileceğin salih amelleri yapamaz, kazanacağın ecirleri kazanamazsın. Meşguliyet sen istemeden seni istila edince boş vaktinde yapma imkanı bulduğun amelleri yapmaya gözün düşer de o amelleri yapmaya bir an boşluk bulamazsın. İnsanlar şu beş şey gelmeden önce beş şeyin kadrini, kıymetini bilsinler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetini, fakirlik gelmeden önce zenginliğin, muhtaç olmayışın kıymetini, yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini ve ölüm gelmeden önce yaşamın, hayatın kıymetini. Diyor ki İbn Ömer radıyallahu anhuma, وَخُذْ مِنْ صِحَّتِكَ لِمَرَضِكَ. Sağlığında, hastalıktan önce sağlığında tedbirini al. Sağlıklıyken elinden gelen gayreti göster. Ansızın hastalanır, hastalığa yakalanırsan elinden bu fırsatlar kaçmış olur.
Ve min hayatike li mevtik. Ölümünden önce de hayatının kıymetini bil, hayatını değerlendir. Bütün bunlar kardeşlerim salih amellere tergib, salih amellere teşvik hakkındadır. Bugünün işini yarına bırakma, bizde kullanıldığı gibi dünyalık işlerini yarına bırakma anlamında değildir. Bunlar hepsi salih amele tergib etmektir. Tövbeye, istiğfara tergib etmektir. Emeli uzun tutmamaya, dünyanın fani olduğunu, her an biteceğini ifade etmek, bunları tergib etmektir. Size dünya ile alakalı uzun emeller kurduranlar, istikbal planları yapanlar hakikatte sizin nasihatçileriniz değildirler. Sizin hayrınızı isteyen kimseler sizin gerçek istikbalinizden endişe edip bunun hakkında size nasihatte, tavsiyede bulunan kimselerdir. Yarınınızla, geleceğinizle ilgili birikim yapmak, iyi bir meslek sahibi olmak, yatırım yapmak vesaire konularda sizi dünyaya tergib eden, teşvik eden kimseler vallahi sizin gerçek nasihatçileriniz değildirler. Sizi gerçekte sevmiyorlar, sizi gerçekte size insaf etmiyorlar. Sizi gerçekten seven, size karşı çok şefkatli ve merhametli olan Nebinizin sözünü tutun. Dünyada bir yolcu gibi olun, bir gurbetçi gibi olun. Yolculuk esnasında ne ile yetinecekseniz, size ne kadar yetecekse yanınıza bunları alın. Bunlardan fazlasını ayağınıza bağ etmeyin. Ravahul Buhari. Bu hadisi İmam Buhari rahimahullah rivayet etmiş.